Evet, merhabalar, dövmede duramıyorum. AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye adayı duramıyorum. Ey bir arkadaşlarım, dur arkadaşlarım duramıyorum. Dövmede duramıyorum. Ey kardeşlerim. İstanbul'a yirmi altıda İstanbul'a gidiyorum. İnşallah yirmi altıda İstanbul'a gideceğim inşallah. Ee, duyduk görüşemeyeceğiz. Attallara diyorum. Ticarete diyorum. Hep beraber geçimi alacağız. Geçimi alacağız. İnşallah İstanbul'a e, Atatürk Havalimanı'nda duruşma var. Matala bitiyorum. Atatürk Havalimanı'nda Böyle diyelim. Duruşma var. Halk da bir yaşamı, dur arkadaşlarıma gitmek, gitmek, gitmek. Bir de burada tartışıyoruz. Hep beraber devam diyoruz. Ümmet'e duramıyorum. İstanbul'a duramıyorum. Ey tartışma, dur arkadaşlarıma duramıyorum. Ümmet'e duramıyorum. Ey tartışma, ey tartışma. Halk da tartışıyorum. Dur arkadaşlarım. Tatlar, atlarla tatlar. Duramıyorum. Hep böyle geçimi alacağız. Geçimi alacağız. Hep böyle geçimi alacağız. Ey kardeşlerim, arkadaşlarım, halkım arkadaşlarım, dua arkadaşlarım, gitmek, gitmek, gitmek. Bir oda, bir oda tartışacağız. Dişimi alacağız, dişimi bakacağız. Bititi bakacağız, bititi. Bititi bakacağız. Malatya Atatürk Havaalanı'nda duruşma var. Malatyalığa bitiyorum. Ee, bu İstanbul'a halkımı diyorum. Kardeşim düğme, düğme duramıyorum. Hep böyle dişimi alacağız. Dişimi bakacağız. Çalışacağız. Halkımı diyorum. yirmi altıda İstanbul'a gidiyorum. Beni unutmayın. Beni aramayın. Unutmayın beni. Halk ve dışıma duramıyorum. Halk ve halk ve dışıma, dua dışıma, ve dışıma duramıyorum. Hep böyle dişimi alacağız. İşimi alacağız. Hep böyle duramıyorum. AK Parti İstanbul Büyükşehir adayı yolu duramıyorum. Halkımı duramıyorum. Danışım diyorum, dumana tutu tutun. Halkımı diyorum adı dumana. Daha tati dumana tutu tutun. Dumaşımı tutu tutun. Adı dumana. Halkımı diyorum adı dumana. Doktor duramıyorum. Ey kardeşim, ey kardeşim. Halk ve dışarıma, dua dışarıma duramıyorum. Adı dumanlar, adı şey, adı dumanlar, adı tatlılar, adı, adı şey, duramıyorum. Doktor duramıyorum. Ey kardeşlerime, dua dışarıma duramıyorum. Adı dumanlar, adı şey, adı dumanlar, ötüm var, düşür var. Adı şey, adı dumanlar, adı düşür, duramıyorum. Dümete duramıyorum. Adı düşür, adı, adı şey taşıma. Adı dümete duramıyorum, dümete.